Seninle sessiz dertleşmek bile ne güzel atam. Bir vatanın tüm çocuklarının okumasını istemek. Her birinin ilim irfan sahibi olmasını istemek. Bir vatanın tüm kadınlarının, erkeklerinin eşit olmasını istemek. En güzeli de bu istekleri gerçekleştirebilmek. Koca bir cihan harbinden sonra yorulmadan son nefesine kadar cehalete karşı bir harp açmak. Ve bu harbin koca bir cihan harbinden daha büyük olduğunu söylemek. Biliyor musun atam? Aslında sana layık olamadık. Senin ne kadar haklı olduğunu bildiğimiz halde arkanda duramadık. Hep güneş balçıkla sıvanmaz deyip sustuk. Her türlü iftiraya sustuk. Sustuk korkakça. Ne olur affet. Emin ol bugünler geçecek. Çünkü her geçen gün senin ne kadar haklı olduğunu herkes görecek. Senede bir de olsa seninle sessiz dertleşmek ne güzel atam. Senede bir de olsa her sene 10 Kasım'da 9'u 5 gece tüm dünyada.